Mekanizma tekniği, ani dönme merkezi problemleri. Şekilde görülen kam mekanizmasının tüm ani dönme merkezlerini bulunuz. Bu mekanizma dört uzuvlu bir mekanizma gördüğünüz gibi. Dolayısıyla toplamda altı tane ani dönme merkezi olacak. Bu mekanizmamızda elbette buradaki serbestlik derecesinin sadece sadece dönme olduğunu kabul ediyoruz. Diğer bir deyişle iki numaralı uzuvla üç numaralı uzuv arasında kayma söz konusu değil. iki numaralı uzuvla üç numaralı uzuv arasında sadece yuvarlanma söz konusu, yani döner mafsal var. O zaman bu mekanizmayı dört çubuk mekanizması olarak göstermemiz mümkün. Nasıl? Madem e, bu noktada sadece döner bir mafsal söz konusuysa, o halde bu mekanizmayı e, bu şekilde eşdeğer bir mekanizma olarak kabul etmemiz mümkün. Görmüş olduğunuz gibi bir dört çubuk mekanizmasını dönüştürmüş oluyoruz aslında. Belirli olan ani dönme merkezlerini öncelikle e, işaretleyelim. Ani dönme merkezi bir iki A noktasında. Ani dönme merkezi iki üç, üç numaralı uzuvla iki numaralı uzvun ortak noktası. Dolayısıyla üç numaralı uzuvla iki numaralı uzvun ortak noktası burası. Ve ani dönme merkezi üç dört, ani dönme merkezi bir dört. Dolayısıyla görmüş olduğunuz gibi ani dönme merkezlerini, belli olan ani dönme merkezlerini belirledik. Bir de diğer ani dönme merkezlerini bulacağız. Örneğin ani dönme merkezi iki dört. Ani dönme merkezi iki dördü bulmak için de yine Kennedy-Arnold teoremini kullanıyoruz. Ani dönme merkezi bir iki ve ani dönme merkezi bir dördün üzerinde ani dönme merkezi iki dört olacak. Bu iki bilinen ani dönme merkezini birleştirdiğimizde ani dönme merkezi iki dört bu doğrunun üzerinde. Aynı şekilde ani dönme merkezi iki dört, ani dönme merkezi iki üç ve üç dördün üzerinde imiş. Ani dönme merkezi iki üç burada, üç dört burada. Bu ikisinden geçen bir doğru çizdiğimizde de ani dönme merkezi iki dördün de yine bu doğrunun üzerinde olması gerektiğini biliyoruz. İkisinin kesim noktası ise bize ani dönme merkezi iki dördü verecek. Aynı şekilde ani dönme merkezi bir üçü bulmak istersek Kennedy-Arnold teoremine göre bir dört ve üç dördün üzerinde bir üç olacakmış. Bu ikisinden geçen bir doğru çizdiğimizde burada da gördüğümüz gibi ani dönme merkezi bir üç bu doğrunun üzerinde ve ani dönme merkezi bir üç yine ani dönme merkezi bir iki ve iki üçün üzerinde olacakmış. bir iki burada.
iki, üç burada. Bu ikisinden geçen bir doğru çizdiğimizde de ani dönme merkezi, ani dönme merkezi bir üç yine bu doğrunun üzerinde olacağına göre ikisinin kesim noktası bu nokta. Ani dönme merkezi bir üçte burada. Görmüş olduğunuz gibi bu mekanizmanın da tüm ani dönme merkezlerini belirlemiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların sürekliliği için kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.